Hani uzun top hocası olduğu için biz uzun topçu olmadığımız için sıkıntı yaşayabiliriz. Mesela bak şöyle. Anladın mı olayı? Uzun top hocası değil misin lan sen? Koş. Hadi oğlum. Harika gördüm bu arada Neymar'ı. Neymar gidiyor. Neymar. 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 Başkası. Mbappe. Mbappe. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Menajer deniyoruz. Serimize uzun bir aradan sonra devam ediyoruz. Dedim ki uzun zaman sonra farklı bir menajer deneyeyim, bambaşka bir diziliş deneyeyim dedim. Ve bu diziliş gözüme çarptı. Bunu denemek istiyorum. Ve bu dizilişimiz ne? Hocamız kim? Bunlardan bahsedeceğiz. Sonra da oyuna gireceğiz. Eğer size denememi istediğiniz dizilişler varsa, hocalar varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Hepsini deneyelim mi hocam? Çünkü bazıları diyor ki 4-3-1-2'den sıkıldık. Ulan diyor, başka dizilişte oyna diyor. Ben de böyle arada videolar atıyorum. 4-3-1-2'de az kadroyla oynuyoruz. Bazı challenge'larımızı da ekliyoruz. Ama hastası da çok. Yapacak bir şey yok çünkü bu yılın gerçekten fenomen dizilişi 4-3-1-2 olduğu için çok fazla oynayan ve çok fazla rağbet geliyor. Ama artık biraz daha farklı dizilişlerle de oynama vakti geldi. Tam anlamıyla bambaşka. Oyunun neredeyse en ofansif dizilişi diyebilirim. Bir tane daha vardı 4-1-1-4 Maric. Fakat bu 4-2-4 garip. Neden garip? Onlara bakacağız. Hocam diziliş 4-2-4. 4 tane defans, 2 tane orta saha, ikisi de göbek dost olabiliyor ve 4 tane de forvet oyuncusu, sol açık santrfor, santrfor ve tekrar sağ açık. Ve baktığımızda hocam şu ileri dörtlü rüyanda görmek istemezsin. Ve hocanın maliyeti 670 olduğu için yedeklerde sadece Maradona'yı koyabildim. Hoca koyamadım ve takım ruhumuz 75 çünkü hocamızın adı Nozal, aşinalı 76, biraz uğraştıracak bir hoca. Ve baktığımızda bu hocanın özelliklerine kontra atak, uzun pas, geniş. Şimdi kontra atak olması mantıklı. Rakip atağa geldiğinde 4 futbolcuyla bir anda çıkmamız lazım. O yüzden bu dizilişte kontra atak bir tık daha mantıklı. Peki uzun pas, mecbur dizilişe göre kısa paslarla ve kaçlarla gidemiyorsunuz. Hani uzun pastan kastımız direkt ileri santrfora değil, yerden de olabilir. İlla havadan da değil. Sol açık Neymar'a, sağ açık Messi'ye uzun toplar atmak olsun. Çok fazla işimize yarar. Hücum bölgesi geniş çünkü bizim iki tane sol açık ve sağ açık oyuncumuz var. Bunlar da ortaya gelirse ortalık kalabalık olur. O yüzden geniş olması daha mantıklı. Dizilişi koru. Yani Vieira'nın burada dizilişini koruması çok mantıklı. Eğer biz şey de yapabiliriz aslında. İki dost da yapabilirdik. O zaman da ileri hatta çok yalnız kalırdık. Önde baskı. Önde baskı olması biraz riskli çünkü bizim zaten geri hattımız bayağı boş. Önleme bölgesi geniş. Bu biraz üzer. Çünkü orta olması daha mantıklı. Çünkü zaten bizim orta dostumuz yok. Vieira sağ tarafta dost. O yüzden de stoperlerin de arası açılırsa fazla atak yiyebiliriz. Baskı yapma ölçülü. Hem önde baskı hem ölçülü olabilir mi? Ne de olmasın. Bunu deneyeceğiz. Nozal hocamızın adı demiştik. Defansif tarzlarda farklı olan hiçbir şey yok. Yine defansif tarzda, hücum tarzı Aynı bu hocamızın. Bu hocayı benden birkaç kişi istedi. Ben de denemek istedim. O zaman uzun zamandır gördüğümüz en farklı dizilişle, oyunun en ofansif sayılacak dizilişiyle onların maça gireceğim. Bakalım maç yine nasıl bir performans sergileyeceğiz. Ben de çok merak ediyorum. Ve en üzüldüğüm nokta işte aşinalık, takım ruhu. Bu bizi biraz yorabilir. Elimizden geldiğince üstesinden gelmeye çalışacağız. Fakat kankam 200 bin yolunda hızlı ilerliyoruz. Eğer abone olursan da ailemize katılmayı istersen bizi çok mutlu edersin. Bildirimleri de aç ki daha sonra video attığımızda direkt bildirimi gelsin diyorum. O zaman yaslan arkana, manyak bir maç geliyor. Oynat bakalım. Evet hocam, tek sıkıntı şu. Hani uzun top hocası olduğu için biz uzun topçu olmadığımız için
Şey diyeceğim. Şu yalanı konuşuyorsun biliyor musun?
Tabii abi.
Helal olsun sana be.
Tabii abi.
sıkıntı yaşayabiliriz. Hani üstesinden gelmemiz gerekiyor. Bunun üzerine bir de aşinalığı eklesek o tadından yenmez. Deli bir maç olacak. Rakip de deli gelirse anan. Bu kadar da deli gelmemeliydi kanka bence. Anamı niye karıştırıyorsun lan?
Annenden söz ediyorsan kovulursun.
Maraş'ta gariban anam yatıyor ya. Bir de hasta. Ahlaksız. Takım gücü de 5000'miş kanka. Ahlaksızca şeyler olabilir bu maçta arkadaşlar. Adamın takımı çok iyi. Aşırı iyi. Anancılıkla başladı. Ben bu çocuktan tırstım. Bu çocuk bana tehlikeli işler yapabilir. Hani buradan bizim cenazemiz de kalkabilir. Burada ahlaklı bir maç olmayacak. Bunu söyleyeyim. Büyük farklar yiyebiliriz. Olsun. Onların 5034 takım gücü varsa bizim de hocam Allah'ımız var.
Bizim Allah'ımız var.
Allah'ımıza güvenerek çıkıyoruz. Tehlikeli bir maç olacak. Aşıtma şut falan gösterme bana Konami. Beleşten atacağız, yatacağız. Ya olayımız bu. Bu hocayla da ne yapacaksak. Adam çok iyi geldi hacı. Çok iyi geldi. Bakalım üstesinden gelebilecek miyiz? Hocam şöyle Rume, Rashford, Vieira tertemiz. Bir de Messi şöyle bıraksa Rume'ye. Buradan Rashford kaçsa, bir de dalan şut vursa. O nece kurtarıştır üstad. Şöyle Messi'den Cafu'ya. Cafu bıraktı Beckham'a. David Beckham. Sol ayakla füze. Ah be gülüm, ah be gülüm. Bir giyseydi var ya böyle patır. Tadından yenmez. Olsundu. Burada Mbappe, Rashford, Beckenbauer üçlüsü. Tamam, riskli bir pas oldu birazcık hocam. Korktum, ben de korktum. Rashford. Şöyle bıraktı Rummenigge'ye. Rummenigge, Rashford, Beckham yukarı, yukarı, yukarı. Başkası için. Golü gördün mü lan? Beleş derken bu kadardan da bahsetmiyorduk kanka be. Kanka bak, yetenek ya.
Bak bir küfür ederim sana var ya, nefes alamazsın ha.
Görüyorsun. Şu tuşuna basmadan maç kazanıyoruz baba be. Daha kazanmadık da. En azından gol atıyoruz. Hocam Beckham şöyle gördü Rummenigge'ye. Rummenigge şöyle Messi'ye doğru. Messi gidiyor. Ankara Messi'miz yoksa 101 Messi'miz var. Alphonso Davies geldi. Messi al. Messi şöyle bırak. Cafu be. Ama Cafu ne yapsın ki? Messi direkt taca attı. Carlos. Şöyle bıraktım bebeğim. Yapma Carlos be. İlk toptan da hata yapmasın. Çektim abi. Maradona'yı koşturmasın da ne yapıyorsa yapsın. Ne hali varsa görsün diyoruz hocam buradan. Rashford koştu. Carlos adamsın, bebeğimsin. Şimdi Campbell Cafu'ya. Cafu'dan Messi'ye doğru. Bak eğer havadan uzun top atsaydım Messi kaçardı. Bak deneyelim isterseniz. Hani hoca uzun top hocası olduğu için uzun topa da yatkın olmamız gerekiyor arada.
Benim bak bu siyahi abilerimi görüyor musun? Campbell Vieira. Yargı dağıtıyorlar. Şimdi kanka bunu buraya alsak. Kimi? Oy! Orada Mbappe'yi gördü ya. Benim beyin gitti böyle aşağı patır çıktı gitti. Benim beynimi adam egal etti lan oyundan. Tebrik ederim. Adamın beynine hayran kaldım. Sen şu golü yemeyi hak ettin. Yani yakışmadı. Rume çok güzel ayak koydun. Bir kere daha koysaydın keşke. Burada hocam Campbell geri çekmek dışında hiçbir seçeneğimiz yok. Cafu gelip bak. Bak. İzle. Oğlum bu defansta hata yapıyor. Ah, aynen böyle. Oyunun bunu bak. Oyunu bunun defansında tutarsak eğer bizim bir şeyler yapma şansımız olabilir derken hayır, Beckham'ı da geri çekiyorum. Aa, gördüm ne güzel çektim lan. Anam Neymar. Aha, el uzattı, el uzattı, el uzattı, koşar. Anasının nikahı. <laughs> Niye girmesin ki? 50 metreden gol yazıyorduk. Şimdi hayatımın anlamı. Böyle şeyler yap. Sen şimdi tek pasla çıkmak istersen eğer şuraya doğru oynamak zorundasın. Ben Vieira'yı niye o kadar yukarı... Anam nece pastır üstad. Tebrik ederim. Vieira. Oha. Oğlum oyuncu birbirinden uzak. Diyorum ya uzun top hocası. İlla ara pasıyla çıkmak lazım. Mesela bak şöyle. Anladın mı olayı? Uzun topu böyle yapacaksın kral yani hoca bunu istiyor. Kanka ya yakışmadı. Kanka benim hocam uzun top diye ben uzun top atıyorum, sen atma. Gördün mü bahaneyi de? Uf erkeğim. Hocam ilk yarı bitir, tamam. İlk yarı 1-1'di. Müthiş futbol <laughs> oynuyoruz. Evet biz daha üstünüz lan. Kardeşim de sağlam oyuncu. Neymar üzerinden oynayabiliriz ikinci yarı aslında. Şöyle. Çalım deneme deneme deneme. Carlos burada Neymar'ın koştuğunu gördüm. Harika gördüm bu arada Neymar'ı. Neymar gidiyor. Neymar, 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 Neymar. Bak gördün mü? Bu sefer de senin beynin böyle çıktı değil mi? Tahmin edemedim. Orada Carlos da ne güzel gördüm ben Neymar'ı be. Aferin lan sana tırrek Remzi. Tamam. Bir o topu verebilir misin? Bir o topu verebilir misin? Kanka Beckham bıraktı Carlos'a. Carlos Campbell'a. Campbell'la niye ver kaç yaptım ben? Campbell niye geliyor? Gel bari kardeş gel. Geldim bari. Başımıza bela oldun derken. Anam. Tripoda vurdum. Tripoda <laughs> vurdum. Heyecandan tripoda vurdum. Hocam Beckham bıraktı Vieira'ya. Vieira Messi'ye. Messi. Messi. Messi direkt anam. Gel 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 gel. Bastır bastır bastır. Aldım. Aldım. Vallahi aldım. Messi geri çek. Hocam böyle durumlarda genelde ben pas hatası yapar ve pişman olurum ama istemiyorum bunu yapmak. Beckenbauer bıraktı Beckham'a. Evet. Kendimi de o kadar iyi tanıyorum ki ben o kadar geri zekalıyım ki. Bak gördün mü? Ben o kadar geri zekalı bir adamım ki. Yaptığım hatayı yapacağım hatayı söylüyorum. Evet.
Hocam Rume Rashford. Hocam Rashford Neymar'a. Neymar gidiyor. Neymar, Neymar, Neymar. Ben Rashford'u oynamadım ama tamam o atsın ya. Öf. Ben Rume oynadıydım. Ama Rashford burada kul hakkı yiyorsun kanka. Günah. Tamam. Geri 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 geri. Anan dedi he. Anan dedi. Hocam burada Neymar kardeşim. Sen Neymar sen ne güzel oynuyorsun lan. Beckham. Hocam Beckham bıraktı Vieira'ya. Vieira Messi'ye. Messi bıraktı Rume'ye. Rume Messi'ye doğru. Davies hata yapacak. Her türlü iddia varım, buradan bir hata çıkacak. Bu kadar başarılı bir çıkış yoktu bu arada. Kanka. Tamam. Tamam sakiniz sakiniz. Sakiniz. Mbappe. Mbappe. Üzdü tamam. Dur izle. Farklı taktiği geliştiriyorum. Geliştiremedim. Dur dur ben de oyunu değiştireceğim. Zaten bir tane değiştirecek oyuncum var baba. Gel Maradona'cım. %29'muş bu arada. Kanka git git. Gel kardeş gel. Maradona'nın getireceği hayra tüküreyim. %29 aşinalık ne lan? Hocayla bir tartışma mı yaşadınız? Hadi Rashford hadi oğlum. Hadi oğlum sen hızlısın oğlum. Sen Vieira hadi hadi. Anam anam ya. Oğlum bak bizim aşinalık 75 olduğu için oyuncu artık tamamen saçmalamaya başladı. Daha çok işim zorlaştı ama olsun. Beckham bıraktı Vieira'ya. Vieira çok güzel. Tamam tamam sakiniz. Carlos. Hocam uzun top hocası değil misin lan sen? Koş. Ana. Hocam Carlos. Hocam Beckham var, Vieira'ya bıraktı. Vieira. Şöyle Beckham'ı gördü. Beckham. Yoruldunuz biliyorum. Biliyorum çok yoruldunuz. Ama kanka yapmamız lazım bir şeyler. Hadi oğlum. Oy. Ne maçtı lan? Anancı rakiple berabere kaldık. Olsun. Sağlık olsun. Baktığımızda hocam 8 şutumuz var. 4'ü kaleye bulmuş. İsabetli pas oranımız <laughs> aşinalığımıza göre müthiş. Bu aşinalığa göre de en fazla bunu yapabilirdik. Maliyetimiz de düşük olduğundan yedeklerden oyuncu da çekemedik. Yapacak bir şey yok. Baba bundan iyisi Şam'da kayısı. Kardeşim de güzel oynadı. Tebrik ederim. Eline koluna sağlık. Anancı kardeşim. Başarıların devamını diliyorum. Seni başka analara yönlendiriyorum. İnşallah kendine dikkat et. Allah'a emanet ol. Bakalım artı 2. Bu işi biliyorsun yani. İşi biliyorsun. Hemen burada ufak tefek kumarlar, tahminler. Diziliş hakkında söyleyeceğim ne var? Ama gördünüz aşırı açık bir orta alan var. Ama işte bu hocanın aşinalığını 120 yapıp ve maliyetini de yükselttikten sonra denemek lazım. Güzel futbol oynanır. Bu dizilişle, bu hocayla oynanır. Ama biraz yorar. Uzun topçuysan daha güzel oynanır. Haberiniz olsun. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Hoşçakalın.